Çağdaş Kocaeli Gazetesi Spor Müdürü ve televizyonumuzda yayınlanan üçüncü devre ile Maça Doğru Spor programının yorumcusu Yiğit Özcan'ın yazdığı Armanın Peşinde Bir Ömür kitabı için imza günü düzenlendi.
Bana da bir tane. Baba.
Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nde gerçekleşen imza törenine Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, AK Parti İzmit İlçe Başkanı Halil Güngör Dokuzlar, Kocaeli Spor Kulüp Başkanı Recep Durul, Kocaeli Spor Eski Kulüp Başkanları Turan Sarı, Hikmet Erenkaya, Muammer Çelik, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Yeşildal, Kocaeli Spor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam, Kocaeli Spor Efsane Kaptanlarından Osman Çakır, Kocaeli Sporlu Yöneticiler, Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Cemal Kaplan, Çağdaş Kocaeli Gazetesi İmtiyaz Sahipleri Ali Sağsöz, Sıla Sağsöz Görgülü, Dilek Sağsöz, Çağdaş Kocaeli Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Sadun Çetin, Televizyonumuz Genel Yayın Yönetmeni Burak Turgun, Televizyonumuz Spor Müdürü Selim Er Yılmaz, Demokrat Kocaeli Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Mevlüt Soysal, Kocaeli Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Murat Aydın, TÜFAD Kocaeli Şube Başkanı Remzi Demirel, Kocaeli Futbol İl Temsilcisi Mithat Ağa, Kocaeli Üniversitesi Rektör Danışmanı Profesör Doktor Levent Atalı, Kocaeli Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Kurucu Başkanı Muammer Hazer, Kocaeli Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Öğretim Görevlileri Murat Son, Zeki Kutlu, televizyonumuzda yayınlanan Maça Doğru Spor Programı yorumcusu Teknik Direktör Hüseyin Gülister, Gölcük Spor Eski Teknik Direktörü Ömer Faruk Uzuner, Kocaeli Spor Genç Futbolcusu Ege Bilim, Özcan ailesi ve çok sayıda Kocaeli Spor gönüllüleri katıldı.
Hocam var. Bir Murat Son bir de e,
Çok tatlı çıktınız.
Okurlarıyla imza gününde buluşan Yiğit Özcan yeni çıkarttığı Armanın Peşinde Bir Ömür kitabını imzalayarak sevenleriyle buluşturdu.
Oraya bakın sonra. Tamamdır. Bana bak. Çok güzel.
Sevinciniz yüksek. Bozmayalım.
Bir de buraya bakalım.
Misafirlerle ilgilenmiyor.
İlgileniyorum abi.
Şöyle bakalım.